Herkese merhabalar arkadaşlar. P E S iki bin yirmi Mobile'de yeni bir bölümle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, uzun zamandır efsane gold kadromuzda sahaya çıkmıyorduk. Ee, bugün Sancho ve Richarlison'a şans verdik. Daha önce kadro yedeklerde bekletiyorduk. Ee, süper yıldız seviyesinde maç yapacağız arkadaşlar. Klasman bölümündeyiz. Geriye geldik. Ee, önereceğiniz oyuncular varsa bu arada arkadaşlar e, yorumlara yazabilirsiniz. Bu oyuncular dışında dört bin altı yüz takım gücünde bir rakip geldi. Gayet güzel. İleriye dedik. Form durumumuza hemen bir bakalım. Formumuz fena değil. Richarlison bu arada yükselişte. E, Torreira yükselişte. Haaland biraz düşüşte gibi gözüküyor. Rakip takıma bakalım. O full player of the week bir kadro karşımızda. Gayet muhteşem. E, De Ligt ve Van Dijk var defansta da. Haydi bakalım maçımıza gidelim. İnşallah bol gollü, bol pozisyonlu güzel bir maç ortaya çıkar diyor, diyelim. Sizlere de iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Haaland biraz düşüşte. Olmadı ikinci yarı e, Rashford'ı ona yerine alırız. Bakarız duruma göre, yorulursa eğer. Haydi bakalım. Luis Suarez'in vuruşuyla maça başladık. Busquets, Van Dijk, De Ligt. Defans çok sağlam rakip takımın. Van Dijk ve De Ligt var. Thiago, Van Dijk, Cristiano Ronaldo'ya doğru. Şimdi Ronaldo araya girebilecek miyiz? Girdik. Torreira, Felix'e gelmedi. E, Havertz'in yerine de Felix'i koydum bu arada. Fark etmişsinizdir. Bu arada ilk şut Messi'den geldi. Dalan şut geldi Messi'den. E, Havertz'i kullanıyorduk normalde. Bugün üç oyuncu değişikliğiyle birlikte Gold takımdan oyuna çıkmış olduk. Orta geldi. Felix, Sancho. Şimdi çıkartabilecek miyiz? Çıkamadık yine. Maç hareketli başladı. Thiago Alcantara faul yaptığını işaret etti. Ahmet Çakar. Hakem Ahmet Çakar. Taha yapılan hareket faul. Meret uzun kullanacak. Haaland indirmesi lazım. İndirdi. Tamam, şimdi Sancho. Haaland kaçıyor. Erling Haaland. Erling Haaland bir sıfır öne geçiyor. Genç yıldız Erling Haaland. Son anda dokundu. Haaland güzel kaçtı. Haaland tam benim istediğim kontratak oyuncusu arkadaşlar. Hem kurnaz özelliği var. Ee, düzeltiyorum pardon. Kurnaz özelliği diyorum. Kontratak uzun pas oyuncusu. Tam benim istediğim. Dakika on üç, maç hızlı başladı. Messi'nin dalan şutuna Haaland'ın golüyle karşılık verdik. bir sıfır öndeyiz şimdi. Cristiano Ronaldo.
De Jong ortada. Pavard. Araya girdik. Şimdi Joao Felix. Şimdi Sancho. Haaland kaç oğlum. Haaland kaçıyor. Sancho güzel bir pas. Abi o nasıl bir pas <laughs> Allah aşkına ya. Sancho bir de sağ ayaklısın sen ya. Sağ açıkta oynayan sağ ayaklı bir oyuncusun. Çok kötü pas attı ya. Ara pası attım. Tamam da yani kaleciye gitti top neredeyse. Bu arada tehlikeli bir atak direkten döndü. Luis Suarez, maç çok hızlı gidiyor. Top bir o kalede bir bu kalede. Ya biraz önceki pozisyon gerçekten gol olabilirdi. Felix ne yaptın koçum be? Şimdi Messi, Suarez bir topu direkten döndü. Aklımızda onu çıkartmıyoruz. Suarez tehlikeli geldi yine. Hala o Sancho'nun attığı pasta kaldı aklım arkadaşlar. Niye o kadar kötü bir pas attı? Sancho, anlam veremedim. Şimdi Sancho'ya tekrardan güzel bir orta golü getirir. Haaland'ın önüne doğru gelmedi. Haaland'ın önüne şimdi De Jong, Thiago Alcantara, Ndombele karşıladı. Messi. Messi'den araya girebildik mi? Girdik şimdi. Joao Felix. Sancho. Haaland kaçacak. Haaland vurdururlarsa oradan Haaland bitiriciliği doksan üç bu arada Haaland'ın. Bir altın topa göre çok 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 iyi Haaland'ın bitiriciliği arkadaşlar. Pavard sen çıkma. Çıkma tamam. Ronaldo'yu kapat. Ta akrobatik uzaklaştırmadan işte defans oyuncudaki özelliklerden en önemli özelliklerinden bir tanesi akrobatik uzaklaştırma arkadaşlar. Richarlison. Şimdi Joao Felix. Tah biraz önce nasıl çıkarttı gördünüz değil mi arkadaşlar? Akrobatik uzaklaştırma da defans oyuncusunda çok önemli. Bu arada Messi tehlikeli bir pozisyon. Cristiano Ronaldo iyi bir vuruş yapmasına izin vermedik. İyi bir vuruş da yapamadı zaten. Uzun kullandık. Haaland. Şimdi Ndombele. Torreira. Torreira. Şimdi Ndombele'ye tekrardan. Felix. Ah be, yapamadık ki, hareketimizi yapamadık. İlk yarıda son anlar artık. Cristiano Ronaldo derken ilk yarıyı bir sıfır önde kapattık. kırk ikiye elli sekiz topla oynama oranı var. Fena değil. Ee, biz biraz çok fazla ayağımıza top çevirmiyoruz. Daha çok dikine oynayan bir oyuncu olduğumuz için topla oynama oranımız her zaman düşük olur. Haaland'ın önüne uzun bir pas. Haaland kontrol etti. Vurabilecek mi? Vurdurmadılar. Haaland uzun pas da çok hızlı kaçıyor. Şimdi Torreira.
Ndombele. Richarlison'a gelecek mi şimdi? Sergio Roberto'ya bir çalım. Van Dijk geldi. Van Dijk'a da bir çalım. Richarlison, Richarlison. İpe dizdi defansı. Önce Sergio Roberto, sonra Van Dijk, Richarlison. Burada çok güzel geçti. Van Dijk'ı da ekmeğe gönderdi. Müthiş bir plaseyle Richarlison harika bir gol attı. İpe dizdi orada defansı. Köşeye plasesini vurdu. Muhteşem bir gol attı Richarlison. Zaten çıkıştaydı. Çok güzel çalım atıyor bu arada. Richarlison çok da hızlı zaten. Hızlı bir oyuncu. Şimdi Alaba Sancho'ya çarptı. Cristiano Ronaldo da kalır mı? Kaldı. Felix. Sancho. Haaland bir an için koşmadı. Şimdi Messi. Suarez'e doğru. Tah araya girebilecek mi? Girdi. Şimdi Joao Felix. Tekrar Richarlison. Haaland kaçıyor. Top kontrol edemedi. Aa, pası attı ama tam iyi kontrol edemedi. İlk pozisyonda atabilse offside'a yakalanmayacaktı Haaland. Sağlık olsun, güzel bir atak başlayacaktı. Başlamadan offside'a yakalandı. De Ligt. Şimdi De Jong. Torreira girdi araya. Hoca foul ne var orada ya? Hızlı kullanmadı rakip takım. Leo Messi. Messi araya girebilecek miyiz? De Jong'da kaldı. Rakip takımın atağı devam ediyor. Şimdi Alex Telles'e girdik. Haaland, Sancho. Sancho güzel bir depar atar. Alaba peşinde. Alaba da hızlı. Sancho daha hızlı. Güzel bir orta golü getirir. Sancho açtı ortasını. Richarlison uçan kafa geldi ama boşa uçtu. Ndombele dışarıya aktar koçum. Hayır. Geç kaldık. Geç kaldık bile. Torreira, Joao Felix yapamadık. Geç kaldık. Hareketimizi yapmaya geç kaldık. Tabi baskı tuşuyla e, hareket tuşunu aynı anda basmaya çalıştığımız zaman Tah el var bu arada. Tah eliyle kontrol etti. Richarlison harika bir gol attı. Sancho kaçtı. Sancho! Sancho vurdu. Kaleci çıkarttı. Sergio Roberto uzaklaştırdı. Atağımız devam etmeyecek. Rakipte kaldı şimdi. Şimdi Alaba ile çıkıyor. Cristiano Ronaldo. Pavard'a bir çalım. Pavard yine koşu yaptı oraya. Ndombele girebilir misin? Girdi. Richarlison. Ndombele. Haaland'ı gördü. Haaland çok yoruldu bu arada. Haaland'ı değiştirmek lazım artık. Koşamıyor. Neymar.
Suarez'e doğru offside. Tamam, oyuncu değişikliğini yapalım şimdi. Haaland çok yoruldu çünkü. Bir de zaten e, formu aşağıya bakıyordu. Şuradan oyuncu değişikliği yapalım hemen. E, Ndombele de yorulmuş. Rashford'u koyalım. Ndombele'nin yerine de Rabiot'u koyalım. Tamam, geri gelelim. Maçımıza devam edelim. İki oyuncu değişikliği yaptık. Dakikalar seksen iki, maçın sonu ama bakalım belki bir pozisyon falan yakalayabiliriz. Şimdi Tah, Alex Telles, Richarlison döndü. Richarlison, Richarlison bir makas çalımı. Richarlison köşeye vurdu. Harika bir gol daha. Richarlison. Van Dijk'a hayatının çalımını attı Richarlison. Bakın burada müthiş bir Van Dijk hayata küstü adeta burada. İkidir Van Dijk'ı geçiyor, atıyor Richarlison. Bakın burada Van Dijk geldi. Güzel bir çalım attı yine. Makas çalımı değilmiş pardon bu arada. Ön taraftan çekmiş ama harika bir çalım daha. Van Dijk'a iki golünde de Van Dijk'a çalım attı. Van Dijk bu maçtan sonra büyük ihtimalle futbolu bırakır diye tahmin ediyorum. Hayata küstü bu maçtan sonra diyebiliriz artık. Onun hatası yüzünden iki gol yedik. Yedi daha doğrusu. Artık maçta son anlar diyebiliriz. Şöyle bir atağa çıkalım tekrar. Bu arada bu e, şu gün yakın zamanda bakın maçı bitirmiyor arkadaşlar. E, bir beş altı dakika uzuyor maç. Ne hikmetse anlam veremedim. Bir kere ben yedi dakika falan uzattı. E, kırk yediye elli üç, dört şut çekmişiz. dördü kaleye bulmuş. Bir tanesi gol olmuş. E, üç tanesi gol olmuş. Gayet güzel bir istatistik. yüzde yetmiş altıda pas isabetimiz var. İleriye dedik, maçı kazandık. Gerçekten çok güzel bir maç olduğunu düşünüyorum ben arkadaşlar. Ee, ileriye dedik. Şuradan süper yıldız seviyesinde olduğunu da gösterelim maçı. Ben gerçekten keyif aldım arkadaşlar. Richarlison'un e, muhteşem çalımları, muhteşem golleri. üç sıfır net bir skorla galip gelmiş olduk süper yıldız seviyesinde. Karşımıza da full player of the week. E, bizim takımımız gücünden kat kat güçlü bir rakip gelmesi de güzel oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.